3, 2, 1, kayıt.
Evet sayın seyirciler, Mersin'in göbeğinde yine bir intihar vakası. Kim bilir ne biçim derdi vardı. Hadi atlayacaksan atla, daha haberin montajını yapacağız. Kardeşim hayırdır, niye atlamadın?
Can tatlı geldi, atlayamadım.
Tüh. Kapat kapat. Atlasaydı ne güzel haber olurdu. Bizim acilen haber değeri olan bir şey bulmamız gerekiyor. Bulduk, koş koş. Evet sayın seyirciler. Kripto parayla hiç emek vermeden oturduğu yerden böyle yayılarak oh para kazanmak isteyenler şirketin önünde toplanmaya başladılar bile. Şimdi mikrofonu mağdurlara uzatacağım.
Ben enişte tavsiyesiyle girdim. Bir koy 10 alacaksın dedi. Bir koydum, o bir de gitti.
Siz?
Çok kolay para kazanacaksın dediler bana. Çok kolay bir şekilde dolandırdılar. Hayret ya, nasıl oldu ben de anlamadım. Hakikaten dolandırdılar mı bizi?
Dur bir dakika kardeşim, dilencinin sırası mı?
Ben de dolandırıldım. Ben de konuşacağım.
Lan sen sağır ve dilsiz değil misin? Nasıl konuşuyorsun?
Yok abi değilim. Dilencilikten kazandığım bütün parayı buraya yatırdım. Paramı istiyorum.
Birader bence fazla konuşma. Senin de bu dolandırıcılardan bir farkın yok gibi. Seni daha önce bir yerde görmüş gibiyim.
Çiftlik Bank Tosuncuğa 100.000 TL kaptırmıştım. Oradan tanıyor olabilirsin.
Tamam da bunlar tosuncuk mağdurları değil ki. Sen yanlış gelmişsin.
Biliyorum. Buraya da 100.000 lira kaptırdım.
Maşallah. Neye güvendiniz? Size burada inandırıcı olan şey ne oldu?
Üye sayısına baktım, biraz tatmin edici miktardaydı. Bu kadar insanın aptal olamayacağını düşündüm. Ondan sonra para yatırdım.
Mağdurları duydunuz. Bizde bu kolay yoldan para kazanma hırsı olduğu sürece daha çok dolandırılırız.
Zarar 1,5 milyon TL.
Mehmet Bey'i tebrik ediyorum. Genç yaşında ülkemize çok büyük kazanımlar yaptı. Alkış rica ediyorum kendilerine.
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı? Efendim, Türkiye'den getirdiğiniz paralarla belki bir bardak su ikram edersiniz bize. Lütfen açar mısınız?
Çayır biçilir mi? Sular soğuk içilir mi? Bana yerden geçti derler, seven yerden geçilir mi?